Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber yine Türkiye'de daha önce tanıtımı yapılmamış olan bir Apple Watch 7 replikasının tanıtımını yapacağız. Bu modelimizin adı dt7 Max. Bu model özellikle çok istenen, çok beklenen ve çok sorulan bir modeldi. Gerçekten sorulduğu kadar da varmış. Gerçekten inceleme esnasında bunu ben anlamış oldum. Oldukça kaliteli ve parasının hakkını veren bir Apple Watch replikasıyla karşı karşıyasınız. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Epeyce uğraştıran bir video oldu. Emeklerimizin karşılığı olarak bu tarz videoların devamında gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve izlemeyi unutmayın diyorum ve hızlı bir şekilde videonun detaylarıyla başlamak istiyorum. Öncelikle bu saatimiz iSmart Store üzerinden, Instagram üzerinden satışa sunulmuş durumda. Almış olduğum satış linklerini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Fiyat bilgisini ve satın alma linkini oradan mutlaka kontrol etmenizi öneriyorum. Şimdi saatin detaylarıyla başlayalım. Saatimizde 390'a 435 piksel yoğunluğa sahip TFT bir ekran bizi karşılıyor. Saatin ekranı IPS bir ekran olmasına rağmen oldukça kaliteli olduğunu söyleyebilirim. AMOLED esintisi hissettiğimi söyleyebilirim. Ben bu ekranda gerçekten ekran deneyimi noktasında çok başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Malzeme kalitesi olarak da gerçekten üst seviye bir malzeme kalitesi olduğunu söyleyebiliriz. Bu saatin en dikkat çekici özelliklerinden bir tanesi de ekranın tam ortalanmış olması ve sürekli açık ekran özelliğine benzer bir özellikle gelmesi. Bu arada burada farklı detayları da görüyorsunuz. Yine bu detaylara ek olarak bildirimleri alma, telefonla görüşme. Bu arada telefonla görüşme performansı ve mikrofon performansı gayet başarılı. Videonun ortasında testlerini yapacağız. Telefon üzerinden çaldığımız müzikleri kontrol etme. Biliyorsunuz bu tarz replikalarda genelde saat üzerinden çalan müzikleri kontrol edebiliyoruz. Siri özelliği, NFC özelliği gibi farklı farklı özellikler saatimizde bulunuyor arkadaşlar. Yine 12 farklı ya da 11 farklı olması lazım. 11 farklı menü tarzıyla saatimiz karşımıza çıkıyor ve gördüğünüz gibi gayet pratik bir şekilde bu menü tarzlarını değiştirebiliyoruz üst tuş yardımıyla. 2 adet bastığımız zaman bu şekilde hızlı bir şekilde menü tarzını değiştirebiliyoruz. Altıgen, bu şekilde liste şeklinde farklı menü tarzları zevkinize göre hitap ediyor sizlere. Yine bu orijinal Apple Watch'larda bulunan menü tarzı da saatimizde bulunuyor. Gördüğünüz gibi gayet pratik bir şekilde bunu kullanabiliyoruz. Herhangi bir kasma donma hissiyatı olmuyor ve üst tuşun büyütüp küçültme hareketleri de aktif bir olarak karşımıza çıkıyor. Saatle ilgili genel olarak bir puanlama yaptığım zaman bu şekilde bir tabloyla karşımıza çıkıyor saatimiz. Bunlar kendi deneyimlerim olarak bir puanlama yapmak istedim sizlere. Saat satın aldığınız zaman bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Yeşil ve 7 ambleminin olduğu, uygulamanın ambleminin olduğu bu şekilde şık bir kutu. Kutu içeriği olarak bir adet wireless şarj aleti ve saatimizin kendisi çıkıyor. Gri rengini tercih ederseniz bu şekilde gri bir kordonla beraber geliyor ve bu kordonun malzeme hissiyatı gayet başarılı.
Ve genel olarak malzeme kalitesi olarak da güzel göründüğünü söyleyebilirim saatimizin. Sağ tarafta 2 adet fiziksel tuşumuz bulunuyor. Bu tuşların basma hissiyatı gayet güzel ve bir adet mikrofona yer verilmiş. Sol tarafta da gördüğünüz gibi güçlü bir hoparlörümüz bulunuyor telefon görüşmeleri için ve burada da sensör kısımlarını görüyorsunuz saatimizde. Saate şöyle bir genel olarak inceleyecek olursak ekran deneyimi noktasında gerçekten ekran çok başarılı ve tam ortalanmış bir ekran olarak karşımıza çıkıyor. Ve oldukça da büyük bir ekran, 1.9 inç bir ekran bulunuyor saatimizde. 390'a 435 piksel yoğunluğa sahip bir IPS ekran olmasına rağmen siyahlarda özellikle oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi ekran tam ortalanmış bir şekilde karşımıza çıkıyor. Onun dışında saatimizde 380 mAh bir batarya bulunuyor. Bluetooth versiyonu olarak da 5.0 Bluetooth versiyonu kullanılmış durumda. Elimizi sola doğru çektiğimiz zaman bölünmüş ekrana, sağa doğru çektiğimiz zaman hızlı menü kısımlarına ulaşıyoruz. Gördüğünüz gibi burada nabız sayar, hava durumu, müzik değiştirme gibi farklı menüler, kartlar bulunuyor. Bu kartlara buradan istediğiniz özelliklerden bir tanesini de ekleyebiliyorsunuz. Bu özelleştirmeler gayet güzel. Elimizi aşağıdan yukarı doğru kaydırdığımız zaman menüye, üst tarafta da gördüğünüz gibi hızlı panel kısmına ulaşıyoruz. Bu hızlı panel üzerinde müziği kontrol edebileceğimiz ve burada farklı özellikler yine bulunuyor. Bu özelliklerden bazıları dikkat çekici. Mesela şurada bir su tahliyesi yapılıyor gibi bir bölüm var. Bu kısma bastığınız zaman saat uzun süre titreşiyor ve herhangi bir su kaçırma durumlarında suyu atmaya çalışıyor üzerinden. Bu tarz özelliklerin konulması şaşırtıcı olarak karşımıza çıkıyor. Burada yine acil çağrı, farklı özellikler bulunuyor arkadaşlar. Bu bölünmüş ekran kısmına biraz daha detaylı bakmak istiyorum. Bu BT Call yazan kısmı aktif hale getirdiğiniz zaman telefon görüşmeleri için hazır hale geliyorsunuz ve Bluetooth üzerinden saati bağlıyorsunuz. Son girdiğiniz uygulamaları görüntüleyebiliyorsunuz ve buradan direkt hızlı bir şekilde bildirimlere ulaşabiliyorsunuz. Bu bildirimlerin bulunduğu kısımda da bu üst tuş yine çevirme kısmı aktif olarak çalışmakta. Bu bildirimlerin gördüğünüz gibi tamamını gösteremiyor saatimiz. Bu şekilde gelen bildirimin büyük bir kısmını kırpıyor. Bu şekilde bir bildirim alma performansı var. Bir bildirim geldiği zaman da bu şekilde beklerken ekran uyanıyor ve hızlı bir şekilde geri kapanıyor. Bu bildirime tekrar ulaşmanız için bildirimler kısmına geri gelmeniz gerekiyor. Genel olarak kısa gelen bildirimlerde herhangi bir problem yok ama uzun gelen bildirimleri böyle yarım gösteriyor. Devam edecek olursak bir arama geldiği zaman eğer telefonla görüşme özelliğini bağlamazsanız bütün arayanların isimlerini gösteriyor. Ancak bu sefer de saat üzerinden cevap veremiyorsunuz gelen aramalarda. Bağladığınız zaman da 20 kişiyi rehbere kaydedebiliyorsunuz. Ve bu 20 kişi aradığı zaman isim gösteriyor. Şimdi saatimizin merak edilen hoparlör ve mikrofon performansını beraber inceleyelim.
Kayıp, çalıntı ve şüpheli işlem bildirimi için Tuşlayın.
Kur korumalı TL katılma hesabınızı yenileme fırsatı Türkiye Finans'ta. Kur korumalı TL katılma hesabınızı yenileyerek hem kur dalgalanmalarından avantajlı kar paylaşım oranlarına sahip olun. Detaylı bilgi için size en yakın şubenizi ziyaret edebilirsiniz. Şifre, sesli imza ve bloke işlemleri için 1'i, kart işlemleri için 2'yi, bank işlemleri için 3'ü, internet şube ve mobil şube işlemleri için 4, FX Target ve yatırım işlemleri için 5'i, kampanya ve ürünler için 6'yı tuşlayınız. Müşteri temsilcisine bağlanmak için kareyi tuşlayınız.
For English, press 9.
Evet, şu an sesimi DT7 Max modelinden alıyorsunuz arkadaşlar. Bir telefon görüşmesi yaptığınız zaman özellikle sessiz ortamlarda sesiniz karşıya bu şekilde ulaşacak. Mikrofon kalitesi olarak bu şekilde bir mikrofon kalitesi var. Şu an saati olabildiğince ağzıma yakın seviyede tutmaya çalışıyorum. Şimdi uzaklaştıralım, bakalım ses kalitesi değişecek mi anlayalım. Evet, şu an olabildiğince uzak bir seviyeden konuşmaya çalışıyorum. Sesimde herhangi bir değişme oldu mu beraber izleyeceğiz, dinleyeceğiz. Şu an ağzıma yakınlaştırdım, olabildiğince yakın durumda. Bu şekilde bir telefon görüşme performansı var. Dinlediğiniz kayıtlar size genel olarak bir bilgi vermiştir. Kendi deneyimlerimi sunmak istiyorum sizlere. Gerçekten telefon görüşme performansı noktasında oldukça memnun olduğumu söyleyebilirim. Hatta premium akıllı saatlerden bile bazılarından hoparlör son ses yüksekliğinin daha iyi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Karşı tarafı çok net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Telefon görüşmeleri noktasında da karşı tarafa sesin gitmesi noktasında ben herhangi bir problem yaşamadım. Gayet başarılı bu konuda. Nabız sayar ve kandaki oksijen miktarı ölçüm testlerinde yaptığımız zaman medikal bir cihazla görmüş olduğunuz gibi değerler birbiriyle uyuşuyor arkadaşlar. Nabız sayar konusunda başarılı olduğunu söyleyebilirim. Kandaki oksijen miktarı noktasında da saate ufak bir test yaptım. Nefesimi tutarak kandaki oksijen miktarımı düşürdüm. Yaklaşık 97-96'dan sonra kandaki oksijen miktarımı ölçemedi saat. Kandaki oksijen miktarı noktasında başarılı olduğunu çok söyleyemeyiz. Genel olarak saate böyle dokunduğumuz zaman ekran kapalı iken ekran uyanıyor. Bu da diğer replikalarda görmediğimiz bir özellik. Gerçekten çok güzel özelliklerden bir tanesi de bu. Saate dokunarak da uyandırabiliyoruz. Kolumuzu çevirdiğimiz zaman saat gayet başarılı bir şekilde bize geri dönüş yapıyor arkadaşlar. Bu arada kolumu çevirdiğim zaman görmüş olduğunuz ekran yaklaşık olarak 1 dakika içerisinde kapanıyor. Yani sürekli açık ekran özelliği diyemeyiz buna. Yaklaşık 1 dakika içerisinde bu özellik kapanıyor. Merak edilen batarya performansı ise yaklaşık olarak ben bu saatten 2 gün civarında bir batarya performansı aldım. Bu açık özellik, ekran açık özelliği Aktif haldeyken. Şimdi de bu müzik kontrol kısmını göstermek istiyorum. Bol bol kolaylaştırıcı müzik kontrol için kısımlar var. Bu üst panelde görmüş olduğunuz gibi müziği değiştirebileceğiniz, durdurup sağa veya sola, yani bir önceki bir sonraki parçaya geçiş bölümleri bulunuyor. Aynı zamanda menü içeriğinde de bu şekilde müziği, özellikle telefon üzerindeki müzikleri kontrol edebildiğiniz bir kısım bulunuyor. Bu noktaya özellikle parmak basıyorum. Diğer replikalarda saat üzerinden çalan müzikleri kontrol edebiliyorsunuz. Bunda telefon üzerinden çalan müzikleri kontrol edebiliyorsunuz. Bu saati görmüş olduğunuz gibi bu şekilde 44 milimetrelik ve 45 milimetrelik kordonlarla kullanabilirsiniz. Apple Watch kordonlarıyla farklı bir şekilde kendinize görsel bir güzellik yapabilirsiniz. Onun dışında menü içeriğine giriş yapacak olursak bu menünün en baş kısmında çevirici kısmı yer alıyor. Şurada da son arayanları görebiliyorsunuz. Rehbere 20 kişi atayabiliyorsunuz. Rehber kısmı burada bulunuyor. Ve gelen bildirimleri görebileceğiniz kısım burada yine yer alıyor. Çağrıları da görebiliyorsunuz. Gelen çağrıları bu bildirimler içerisinde. Bu kısımda son çağrıları görebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi adım sayar, kaç kilometre yürüdüğünüzü, kaç kalori yaktığınızı gösteren bir kısım yer alıyor menü içeriğinde. Burada spor modlarımız var. Burada görmüş olduğunuz spor modlarını saat üzerinde kullanabiliyoruz. Oldukça bol spor moduna sahip. Gördüğünüz gibi eliptik makineye kadar, yogaya kadar burada farklı tarzlar bulunuyor. NFC özelliği var. Uygulama üzerinden çalıştırabiliyoruz NFC özelliğini. Buradan saate alarm kurabiliyoruz. Burada bir kronometre bölümü var. Gördüğünüz gibi bu kısımda kullanıcılar için faydalı olabilir. Nabız sayar bölümü var. Testini yapmıştık. EKG bölümü eklenmiş bu durumda. Bu EKG bölümü de menü içeriğinde yer alıyor. Burada müzik takip bölümümüz var. Müzik kontrol kısmımız yine bulunuyor. Bunun kontrollerini de yapmıştık. Ve burada kandaki oksijen miktarı bölümü konulmuş. Burada ayarlara bir geçiş bölümü var. En başta dil kısmını görüyorsunuz. Yine Türkçe dil ve karakter desteğimiz bulunuyor. Burada saatin temalarını değiştirebiliyorsunuz. Ayarlar kısmına da yine bu kısım eklenmiş durumda. Şu kısımda görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 30 saniyeye kadar ekranı açık hale getirebileceğiniz ve bu always özelliğini, display özelliğini, yani açık ekran özelliğini açıp kapatabileceğiniz bir kısım var. Burada titreşim yoğunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu gayet güzel açıkçası. Titreşim yoğunluğunu buradan değiştirebilirsiniz. Eğer rahatsız ediciyse biraz kısıp ya da arttırabilirsiniz. Mod seçimi var. Burada izleme modu kısmını aktif hale getirdiğiniz zaman saat normal bir saate dönüşüyor. Her şeyi kapatıyor. Ve buradan ana ekrana yine şifre koyma özelliği var. Yalnız bu koyduğunuz şifreyi unutmamanızı öneririm. Saati kullanamazsınız eğer unutursanız. Yine menü içeriğine devam edecek olursak burada bir tansiyon ölçme özelliği konulmuş. Yine kandaki oksijen miktarı kısmını göstermiştik. Ve burada kayıtlarınızı tutan bir kısım var menü içeriğinde. Burada Siri özelliği var. Siri özelliği de bu şekilde iPhone'larda kullanabileceğiniz bir özellik. Eğer ayarlarsanız Android'lerde de Google Asistan'a geçiş yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve burada Kare kod, uygulamanın kare kodunun konulduğu, bir hesap makinesi bölümünün konulduğu, uyku takibi bölümünün yer alması. Gördüğünüz gibi yine diğer akıllı saatlerde bulunduğu gibi bu özelliklerde bulunuyor. Burada yine kronometre kısmı var. Hava durumu özelliği var. Bu hava durumu özelliği gündüz ve gece olarak bu şekilde çalışmakta. Ve burada saati bul özelliği var. Yine saatini çok kaybedenler için kullanışlı olacağını düşünüyorum bu özelliğinde. Onun dışında burada meteorolojiden alınmış bazı bilgilere yer verilmiş. Ve şu kısımda da bir nefes egzersiz bölümü konulmuş. Bu nefes egzersizinin hızını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ve el feneri olarak kullanabileceğiniz bir kısım yine burada yer alıyor. Ve kare kod kısmını buraya ekleyebileceğiniz bir kısımda yer alıyor. Uygulama üzerinden bir kare kod eklediğiniz zaman bu kare kod burada menü içeriğinden görüntülenebiliyor. Kadınlar için bir kısım burada yine eklenmiş durumda ve burada yine menü stillerini değiştirebileceğiniz bir kısım bulunuyor. 11 farklı menü stilimiz bulunuyor saatte. Ve şimdi de uygulamaya geçelim. Uygulama olarak VR Pro uygulamasını kullanıyor saatimiz. Gayet güzel ve iyi çalıştığını söyleyebilirim. Herhangi bir Bluetooth bağlantı kopma sorununa sebep olmuyor bu uygulama. Ana kısımda burada sağlık kısımlarını kaydettiği bir kısım var. Burada GPS olarak kullanabileceğimiz spor modları burada yer alıyor. Bu kısımları spor yaptığınız zaman uygulama üzerinden, GPS üzerinden kendiniz takip edebiliyorsunuz. Ana kısmımız şurası, kadran itme yazan bir kısım var. Bu kadran itme yazan kısımda uygulama içerisinde bulunan onlarca, yüzlerce farklı temayı buradan görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel temalar bulunuyor. Orijinal Apple Watch temaları farklı saatlerde bulunan temalar da harmanlanmış bir şekilde karşımıza çıkıyor. Mesela Oppo Watch'ta bulunan temalar, Apple Watch'ta bulunan temalar, yine Amazfit GTC'de bulunan farklı temalar burada bulunuyor arkadaşlar. Harmanlanmış, istediğiniz gibi seçebileceğiniz farklı tema seçenekleri burada bulunuyor. Bunları da size hızlı bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Herhangi bir detayı kaçırmamak için bunları da görmüş olun arkadaşlar. Devam edecek olursak cihazı bul özelliği, kamerayı kontrol edebileceğimiz bir kısım. Ekran aydınlatması için elinizi kaldırın kısmını aktif hale getirmeniz gerekiyor. Arama hatırlatıcısı ve SMS hatırlatıcıları için burada onay vermeniz gerekiyor. NFC özelliği burada yer alıyor. Bu NFC'ye kartvizit, e-posta şeklinde kısımlar eklenmiş. Bastığınız zaman bu kısımları yüklemenizi istiyor.
Burada QR kodum yazan kısım var. Özellikle son zamanlarda bu HES kodunda işimize yarayacak bir özellikti. Buraya bir QR kod ekliyorsunuz ve saat üzerinden direkt görüntüleyebiliyorsunuz bu kısmı. Uygulama bildirimleri yazan kısım var. Burada benim telefonumda yüklü olan uygulamalar var. Bu uygulamalar üzerinden bildirim alabiliyorsunuz. Genel olarak temel uygulamalar diyebilirim. Onun dışında kalp oranı tespiti diyor. Burada nabız, daha doğrusu nabzınızı kontrol edebileceğiniz, sürekli ölçüm sağlayabileceğiniz kısımlar var. EKG testi sık görüşülenler kısmı yer alıyor. Bu sık görüşülenler kısmına 20 kişi atayabiliyorsunuz. Burada yine daha fazla ayarlar kısmında da rahatsız etme modu, alarm kurma, hareketsizlik hatırlatmaları gibi farklı ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Ve uygulama bağlantısını yaptıktan sonra da Bluetooth üzerinden telefon görüşmeleri için saati bağlamanız gerekiyor. Bu bağlamayı yaptıktan sonra da şu ses yazan kısmı kapatmanız gerekiyor. Yoksa telefon üzerinden çaldığınız her ses saat üzerinden çalacaktır. Bu da bizim istemediğimiz bir şey. Evet, genel olarak saatimizin aklıma gelen bütün özelliklerini size anlatmaya çalıştım. Yine eğer unuttuğum varsa ya da sizin sormak istediğiniz bir şey varsa bunu videonun sorular kısmından, mesajlar kısmından bize yazabilirsiniz. Gerçekten bu saat en iyi Apple Watch replikası olmaya aday, belki de en iyi Apple Watch replikası bile diyebiliriz. Böyle bir akıllı saat, gerçekten verdiğiniz paranın hakkını veren bir akıllı saat almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben gayet memnun kaldığımı söyleyebilirim bu akıllı saatle ilgili. Dediğim gibi satın alma linkleri videonun açıklama kısmında mevcut. Fiyat bilgisini ve satın alma bilgisini oradan kontrol edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Epeyce uğraştıran bir video oldu. Emeklerimizi karşılığı olarak videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.